Merhabalar. Makro Kurumsal Tedarik olarak iki bin dokuzdan beri tedarik hizmeti veriyoruz. Bu kapsamda işletmelerin birçok ihtiyacını uygun fiyatlarla karşılayabiliyoruz. Bizde neler var? Temizlik, e, ambalaj malzemeleri var, sarf malzemeler, hijyen ürünleri var, e, kullan at tek kullanımlık ürünler var, paket servis kapları var, karton kaplar, plastik kaplar, sızdırmaz kaplar, sarf malzemeler var, streç filmler, alüminyum folyolar, eldivenler. Ee, onun dışında e, deterjan grubu var, e, endüstriyel mutfak e, temizlik ürünleri var. İşletmelerin ihtiyacı olabilecek tüm temizlik malzemeleri var. E, bunun dışında e, üç, yani şöyle özetleyebilirim. E, üç beş kişilik bir ofisten üç yüz beş yüz kişinin çalıştığı bir fabrikaya kadar e, ihtiyacı olan tüm işletmelerin e, bu ürünlerini komple tedarik hizmeti şeklinde verebiliyoruz. E, yerimiz İstanbul Ataşehir'de. Ofisinizin e, ya da işletmenizin ihtiyacı olabilecek temizlik, ambalaj, sarf malzemeleri, çay, şeker, kahve ve kırtasiye malzemelerine kadar tüm ürünleri firmamızdan temin edebilirsiniz. E, siz de işletmenizde bu ürünlere ihtiyaç varsa e, iletişim bilgilerimizi paylaşıyorum. Oradan bize ulaşıp teklif isteyebilirsiniz. Hepinize, e, herkese e, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Merhabalar. Makro Kurumsal Tedarik